Çorum'da sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü etkinlikleri çerçevesinde kadın sürücü adaylarına karanfil verildi.
Biz hem trafik bilinci oluşturmak hem de kurslara yeni başlayan arkadaşlara bir bilinç farkındalık kazandırmak için bugün bu programı beraber yapıyoruz. Amacımız tamamen çok iyi yetişmiş, tamamen süreci kontrol edecek bayan arkadaşlarımızın da bu sürecin içerisinde olmasını istiyoruz.
Çorum'da da bayan sürücü sayısı yüzde on üçtür. Tüm ehliyetli sürücülerin oranında yüzde on üç oranında bayan sürücüyü trafikte görmekteyiz. Son beş yılda kadın sürücü sayısı artış olduğu gibi aynı oranda da düşüş var. Trafik kazalarında değerlendirdiğimizde de yanlış bir algı olduğu, kadınların daha az kazaya karıştığını, burada kadınların huzurunda bunu da belirtmek istiyorum. Daha dikkatli davrandıkları görmekteyiz. Bu da Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ve şu, e, kursiyerlerin iyi bir eğitim aldığının göstergesidir. Biliyorsunuz Çorum sürücü kursu ve sürücü eğitim açısından diğer illerde, Sayın Müdürümüz de bu konuda çok hassas zaten. Diğer illere oranla işte Tokat, Amasya, çevre illerimizden bahsedersek Yozgat, Çankırı, Kastamonu gibi çok çok üst seviyede olduğunu istatistik verilerde görmekteyiz.
Kadınlar Günü, emniyet kemeriniz kutlu olsun hocam. Sizin de Kadınlar Günü kutlu olsun.
Sayın Hocam, özellikle size bu konuda çok çok teşekkür ediyoruz. Kadın sürücülerin bilinçlendirilmesi, eğitilmesi, trafikte hal ve hareketleri konusunda gayet duyarlılar. Emniyet kemeri taktığınız için de teşekkür ediyoruz. Emniyet kemeri biliyorsunuz hayat kurtarır.